Gel bana güzelim, tek başına olmuyor yok. Daha ne diyeyim, Allah böyle kimseyi yarsız bırakmasın. Eller kalksın havaya. Oyna. Bir, iki. Oynatmaya az kaldı. Söyle neredesin? Sen yoksan ben de yokum. Gel bana güzelim, tek başına olmuyor yok. Daha ne diyeyim, Allah böyle kimseyi yarsız bırakmasın. Oynatmaya az kaldı. Söyle neredesin? Sen yoksan ben de yokum. Gel bana güzelim, tek başına olmuyor yok. Daha ne diyeyim, Allah böyle kimseyi yarsız bırakmasın. Allah kimseyi böyle benim gibi yarsız bırakmasın. Aa! Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Evet, alkışlarınız için teşekkür ediyorum. Çok mersi. Allah kimseyi böyle benim gibi yarsız bırakmasın. Amin. İnşallah bırakmasın. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Sizler tabii ki benden önce geldiniz. Ben sizlerden sonra geldim ve burayı çok hoş buldum. Karşımdaki güzel bir atmosfer görüyorum. Bugün güzel şeyler yaşayacağız. Güzel anlar yaşayacağız. Eğleneceğiz hep birlikte. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Şimdi sizin o güzelliklerinizi biraz daha yakına görebilmek için çıkaracağım şimdi bu gözlüğü, bakalım. İçimizde ne kadar güzel insanlar varmış. Ah! Sesinizi duyuyorum ama bir de göreyim dedim. Güzel. Nasıl başlarsa öyle gider derler ya. Hani tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Hareketli başlayalım, hareketli gitsin. Ama biz öyle yapmayacağız tabii, çünkü arada bir güzel slow şarkılarımızı da arada bir okuyacağız. Hatta şimdi bir tane okuyayım diyorum slow. Hareket.